Yeni bir videoya karşınızdayız. E, bu videomuzda e, Note sekiz Pro, Redmi Note sekiz Pro telefonumuzun telefonumuza T W R P Recovery Mode kurmak ve root yapmak e, yapmayı anlatacağız. Bunun için e, YouTube'da Türkçe bir video maalesef yok. İlk ben yapacağım. E, herkes de yapabilir. Kolay bir e, yol. Şimdi bunu göstereceğim. Önce bilgisayarımıza geliyoruz. Bilgisayarımıza önceden bu linkini vereceğim. T R W P dosyasını zipli olarak indirip klasöre çıkartıyoruz. Tıklıyoruz ve bu sayfada e, Shift parmağımız Shift ve fareden de sağ tık yaptığımız zaman heh, yaptığımız zaman komut penceresini burada aç diyeceğiz. Şimdi bu komut penceresine bazı komutlar yazacağız. E, bunu yine videonun altında vereceğim. Buraya yazacağımız ilk şey e, komut fastboot. Fastboot device yazıp ha, bu arada burayı daha yazmadan önce bir telefonumuzu şeye alalım. Fastboot modunu alalım. Telefonumu kapatıyorum. Fastboot modunu almadan bu işlem olmaz. Evet, telefonumuz kapandıktan sonra ses kısma ve güç açma, yani telefonu açıp kapama tuşuyla ikisini bir basılı tutuyoruz. Telefonumuz Fastboot modunda açılıyor. Bunları yapmadan önce he, şunu diyeyim, e, telefonumuza bilgisayarımızla kablo bağlantısı yaptığımız zaman telefon ve bilgisayar birbirini görebilmesi için bunların bir driverları var. Driver kurulması lazım. Yani Mi Driver'a gidip Mi Driver Tools indirip telefonunuz modeline göre, bizim bu telefonumuz M T K işlemcili MediaTek, bunun özel driver'ı var. Öyle yazdığımız zaman bu M T K driver diye yazdığımız zaman bu çıkar. Onu indirip bilgisayarımıza önceden kuracağız. Ondan sonra bu işlemi yapacağız. Yani buralara gelmeden ilk önce onu yapmamız lazım ki telefonumuzla bir bilgisayar birbirini tanısın. Yani veri alışverişinde bulunsun. Tanımadığı zaman oradan buraya veri aktaramaz. Yani driverlarını kurmuş kabul ediyorum. Biz kurduk ve taktık. Gördüğümüz gibi bir ses geldi. Hemen driver'ı tanıdığında şuradan e, şey yapalım. E, Teyit edelim. Aygıt yöneticisine geliyoruz. Burada gördüğümüz gibi Android Phone Bootloader in Freeze. Yani bizim telefonumuzu gördüğünü, sorun olmadığını gösteriyor. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Şimdi aynen bu satıra geri geldik. Telefonumuzu şeyi fastboot moduna aldıktan sonra şimdi fastboot yazıp boşluk bırakıyoruz. Boşluğu unutmayalım. Devices Devices yazıyoruz ve enter enter'lıyoruz. Şimdi burada bir e, herhangi bir olumsuzluk, soru işareti şu bu olmadığına göre telefonumuzun driverları kurulmuş. Telefonla bilgisayar birbirine bağlı, sorunsuz demektir. Şimdi tekrar bu satıra gelip yine fast boot yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Flash, flash, flash yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve recovery yazıyoruz. Recovery yani C ile recovery. Evet, recovery yazdıktan sonra arkadaşlar burası yine önemli. Boşluk bırakmayı unutmayalım. Boşluk tuşuna basıyoruz ve arada bir boşluk oluştu. Şimdi bundan sonrası hiç e, görülmemiş, yani böyle root e, ve recovery kurul, kurulumlarında görmediğiniz bir e, yöntemle yapacağız. T W R P dosyamızı sürükleyip buraya bırakacağız. Tuttuk ve getirdik, buraya bıraktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi o otomatik kendi adresini buldu. Şimdi tek yapmamız gereken enter'lamak. Enter dediğimiz zaman kurulumu yapacak. Bekliyoruz. Evet, kurulum yapıldı. Şu anda sorunsuz recovery telefonumuza aktarıldı, kuruldu. Fakat şimdi bundan sonra yine değişik bir yöntem. Buradan sonrasını hiç böyle e, görmemişsinizdir. Telefonumuzu bilgisayardan ayırıyoruz. Ve ondan sonra ses güç tuşu, yani telefonu açma kapama ve ses artı, yani ses artırma tuşuna ikisine bir basılı tutuyoruz. Görüntü gidecek birazdan. Görüntü gittikten sonra güç tuşunu artık parmağımızı kaldırıp sadece ses artırma tuşuna basılı tutuyoruz. Redmi yazısı geldi. Gördüğünüz gibi tekrar gidecek. Evet. Gördüğümüz gibi tamam, bu gidecek, yeri gelecek. Redmi tekrar yazacak.
Ve T W R P modu açıldı arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi. Şimdi bu T W R P modunda biz bu T W R P modunu bir seferlik kurduk şu anda. Telefonumuzu açıp kapatsak bu mod tekrardan gider, uçar yani. Telefonumuzda kalmaz. Bunu kalıcı yapmak isteyen videonun bundan sonrasına baksın. Kalıcı yapmak istemeyen, tek seferlik kurulum isteyen buraya kadar izleyebilir videoyu. Biz kalıcı yapacağız. Bundan sonrasını e, videonun devamında izleyin. Şimdi bu tırnaklı şeyi çektiğimizde menü önümüze açılıyor. Yap Advanced'a tıklıyoruz ve Install Root diyoruz ve Swipe to Install diyoruz, şu tırnağı çekerek tekrardan burayı kuruyor. Yani telefonumuz rootlanıyor. Evet. Bunu da yaptıktan sonra Reboot System, yani sistemi aç diyoruz. Açıldı. Gördüğümüz gibi telefonumuz açıldı. Şimdi bakacağız. Sistemimiz rootlanmış mı? Arkadaşlar, T R W P'yi kurduktan ve ROM, e, root'umuzu yaptıktan sonra telefonumuz açılmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra hmm, şöyle bir programın kurulmuş olması lazım. Magisk Manager. Telefonunuzu kontrol edin. Magisk Manager kurulduysa telefonunuz işlem başarılı, telefonunuz root olmuş demektir. Şimdi bu ne işe yarar? Bu rootlu uygulamaları e, kurduğunuz zaman izin vermeye yarar. Yani rootlu uygulamaları bundan izin verebilirsiniz. Yani Samsung'da Süper Su diye bir şey vardı. Onun gibi bir şey herhalde. Şimdi tekrar mesela telefonumuzu e, recovery moda, yani kurduğumuz moda geçirmek istiyorsak buraya tıklıyoruz. Burada güncellemeleri kontrol edin. Güncel olmasına dikkat edin. Buraya tıklıyoruz. Modüllere tıklıyoruz. Ve bu üç noktaya tıkladığımızda telefonumuzu yeniden başlatabiliyoruz. Kurtarma modunda, yani recovery modda başlamasını, yani buradan güç tuşu ve ses açma tuşuna basmadan, yani telefonu kapatıp bu işlemleri yapmadan buradan direkt bastığımız zaman e, recovery modda açılır. Ön yükleyici fastboot modda açılır. Bu o işlere yarıyor. Şimdi bir de söylemem gereken bir şey var. Biz bu işlemi ilk defa yaptık.
E, telefonumuzun kilidini önceden açmıştık. Bootloader kilidini. Fakat bu işlemden sonra bootloader kilidimizin kapandığını gördük. Şöyle göstereyim. Ek ayarlara geliyoruz. Geliştirici seçeneklerine geliyoruz. Ve burada O E M kilidini gördüğümüz gibi bura kapalıydı, pasif idi, açılmış. Mi kilit açma durumu, cihazınız kilit durumunu kontrol edin. Burada eskiden cihazınızın kilidi açık yazıyordu. Buraya tıkla, tıklayınca yeniden sanki e, kilit açma işlemine yeniden başlama menüsü geliyor. Eskiden burada kilit açık gözüküyordu, hiçbir yazı olmuyordu. Şimdi bunu da e, çözmek için isterseniz tekrar eski haline dönüp, yani kilidiniz açık halde olmasını istiyorsanız, kilidinizin açık halde olmasını istiyorsanız bu yaptığımız işlemleri geri almamız lazım. Yani bu Magisk Manager'ı kaldırıp, yani root'u telefondan kaldırmamız lazım. Ve o eskisi gibi telefonumuz artık kilidi açık olarak e, devam eder. Nasıl yapacağız peki bunu? Buna tıklayıp deminki gösterdiğim gibi e, kurtarma modunda aç diyeceğiz. Evet. Bu menüye geldikten sonra T W R P yani Recovery Mode menüsüne geldikten sonra telefonumuzu böyle şey yapıyoruz, açıyoruz, şeyi, çentiği çekiyoruz. Şimdi buradan yapmamız gereken Advanced'e tıklıyoruz. Install Root. Bunu yapmıştık. Telefonumuzu rootlamıştık. Unroot'a tıkladığımız zaman ve bu çentiği çektiğimiz zaman Swipe to Confirm, yani bunu çekip böyle çektiğimiz zaman artık root'umuz telefondan root kalkmış oluyor ve telefonumuz tekrardan kilidi açık, yani bu işlemleri yapmadan önceki hale geliyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız memnun oluruz. Bu tür videoların devamı gelecek. Ee, eğer aklınıza takılan sorular olursa yine videonun alt kısmında yorumlara yazarsınız. Biz de bildiğimiz kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Hoşça kalın.